doksan üçüncü gece gelince söze başlamış. Afridonyos'un burnu ayaklarına kadar uzamış, midesi alt üst olmuş, bağırsakları gevşemiş ve altına pislemiş. Bunun üzerine nasihat almak için felaketler anasını çağırtmış, yaşlı kadın da hemen gelmiş. Tüm bu felaketlerin asıl nedeni olan bu felaketler anası hilebaz, hain, felaketle yoğrulmuş, gerçekten korkunç bir yaşlı kadın imiş. Ağzı kokuşmuş, göz kapakları kızarmış ve kipriksiz, yanakları donuk ve tozlu, suratı gece gibi karanlık, gözleri çapaklı, bedeni uyuz, saçları kirli, sırtı kambur, cildi pörsük imiş. En berbat çıbanlardan daha berbat bir çıban, en zehirli yılanlardan daha zehirli bir yılan imiş. Ve bu korkunç yaşlı kadın zamanının büyük bir bölümünü Kayseriye'de Kral Hardopyos'un yanında geçirirmiş ve kadın olduğu kadar erkek olarak da büyük sayıda genç kölenin bulunmasından dolayı orada keyfince yaşarmış. Çünkü genç erkek köleleri üzerine çeker ve kendisi de genç kadın kölelerin üzerine binmeye bayılırmış ve bu genç bakireleri gıdıklamayı ve genç bedenlerinin kendisininkine sürtünmesini de her şeyden çok severmiş. Ve bu gıdıklama işinde müthiş bir uzmanmış ve bir gülyabani gibi narin yanaklarını emer, hoşlanacak şekilde meme uçlarını ovuşturur ve boşalama ulaşmaları için ferçlerine kadar önce hazırlanmış olan safran emiştirilmiş, bu onları şehvetle koca karının kollarına attırırmış. Bu sanatını da saraydaki tüm esirlere daha önce de Ebrize'nin nedimelerine öğretmiş imiş. Ama narin Mercani'yi kazanmakta başarı gösterememiş ve Ebrize'ye karşı bütün marifeti yetersiz kalmış. Çünkü Ebrize onun nefesinin kokuşmuşluğundan, koltuk altı ve kasıklarından çıkan mayalanmış sidik kokusundan ve çürük sarımsak gibi kokan sık yellenmelerinden ve muz ağacının elyafından da sert bir kirpiklerinden de kıllı derisinin pürtüğünden dehşet duyarmış. Zira aslında şairin şu dizeleri bu yaşlı kadına çok uygun düşüyormuş. Cildine sürdüğü gül yağı asla sessiz yellenmelerinin pis kokusunu gideremez. Ancak felaketler anasının kendilerini okşamalarına terk eden esirelere son derece cömert, kendisine karşı çıkanlara ise kinle dolu olduğunu da söylemek gerek. Ve işte ona karşı çıkmasından dolayıdır ki Ebrize de bu yaşlı kadının nefretini kazanmıştı. Yaşlı felaketler anası Kral Afridonyos'un yanına gelince kral onun onuruna ayağa kalkmış ve Kral Hardopyos da onu izlemiş. Yaşlı kadın da ey kral, Artık başımıza felaketler getiren bu dışkısal tütsüleri ve kutsamaları bir yana bırakmamız gerek. Daha çok gerçek bilgeliğin ışığında hareket etmeyi düşünelim. İşte şöyle, Müslümanlar zorlu bir yürüyüşle kentimizi kuşatmak için yol almakta bulunduklarından imparatorluğun her yanına tellallar gönderip bağırtarak tüm halkın şehri kuşatmaların saldırısını bizimle birlikte def etmek için Konstantiniye'de toplanmalarını sağlayalım. Karargahtaki bütün askerler de acele gelip duvarlarımızın gerisine çekilsinler. Çünkü tehlike çok yakın. Bana gelince ey kral, beni kendi halime bırakırsan çok geçmeden ileri gelen kimseler huzuruna çıkarak hilelerimin sonucunu ve Müslümanlara yapacağım kötü işlerin yankılarını sana anlatırlar. Çünkü şu andan başlayıp işe girişerek Konstantiniye'yi terk ediyorum. Meryem'in oğlu Hristos bizi korusun demiş. Bunun üzerine Kral Afridonyos dediği gibi Konstantiniye'den çıkıp giden felaketler anasının nasihatlerini acele yerine getirmeye koyulmuş. Hilebaz yaşlı kadın tasarladığı düzen gereği şunları yapmış. Yanına Arap dilini iyi bilen elli seçkin savaşçı aldıktan sonra kentten dışarı çıkınca ilk yaptığı iş bunları Şamlı Müslüman tacirler kılığına sokmak olmuş. Çünkü yanına elli katır yükü her türden kumaş, Antakya ve Şam ipekleri, madensi yansımalar yapan satenler ve değerli dibalar ve daha birçok şahane giysi almış bulunuyormuş. Ve de Kral Afridonyos'tan serbestçe geçiş sağlayan bir mektup almaya da özen göstermiş. Bu mektupta şunlar yazılıymış. Falan ve falan tacirler ülkemize ve Hristiyan dinimize yabancı kimselerdir. Ülkemize sadece ticaret maksadıyla geldiklerinden ve ticaret bir ülkenin refahı ve zenginliğini oluşturduğundan ve bunlar savaş erleri olmadıklarından ve barışsever kimseler bulunmakla kendilerine bu serbest geçiş belgesini kişiliklerine ve yararlarına zarar verilmemesi ve kendilerinden hiçbir vergi veya malları için giriş ve çıkış parası alınmaması için verdik. Bunu izleyerek elli savaşçı bir Müslüman tacirler gibi giyinince hain yaşlı kadın da beyaz yünden uzun bir giysiyle bürünerek bir Müslüman çilekeş gibi kılık değiştirmiş ve alnını ona eşsiz bir ermiş görüntüsü veren kendi tertibi bir merhemle ovuşturmuş. Sonra da ayaklarını öyle bir tarzda bağlatmış ki bağların baskısıyla ayağından kan çıkmış ve kaybolmaz izler belirmiş. Sonra yol arkadaşlarına şu hitapta bulunmuş. Şimdi beni kırbaçlarla dövmeniz ve bıraktığı yara izleri kaybolmayacak şekilde bedenimi kan içinde bırakmanız gerek. Ve bunun için hiç kaygılanmayın. Çünkü ihtiyaç gidermenin yasaları vardır.
Sonra beni şu mal sandıklarına benzer bir sandığa koyun. Sandığı da şu katırlardan birine yükleyin. Sonra komutanı Şarkan olan Müslüman karargahına ulaşıncaya kadar yol almayı sürdürün. Yolunuzdan alıkoymak isteyenler olursa sizi Şamlı tacirler olarak tanıtacak olan Kral Afridonyos'un mektubunu gösterin ve Emir Şarkan'ı görmek istediğinizi söyleyin. Ve huzuruna götürüldüğünüzde size devletinizi ve Rum kafirlerinin diyarında gerçekleştirdiğiniz yararları sorarsa ona, ey bahtı güzel şah, bu inançsız Hristiyanlar ülkesindeki ticari yolculuğumuzun en büyük kârı on beş yıldan beri barış ve dua üzerine olası Muhammed Peygamber'in kutsal dininden döndürülmek için bir yeraltı mahzeninde işkence gören yaşlı bir çilekeş Aziz'in işkencecilerin elinden kurtarılması olmuştur dersiniz. Ve bu kurtarmanın öyküsünü şöyle anlatırsınız. Alım satımda bulunmak üzere bir müddet önce Konstantiniye'ye gitmiştik. Bir gece oturmuş o gün ne kadar kazançlı olduğumuzun hesabını yaparken oturduğumuz salonun duvarında gözyaşları gözlerini doldurup saygıdeğer beyaz sakallarından süzülen kederli bir ihtiyara ait olan büyük bir gölge gördük. Kederli ihtiyarın dudakları ağır ağır kıpırdadı ve bize şu sözleri söyledi. Ey Müslümanlar! Eğer içinizde Allah korkusu olan ve barış ve dua üzerine olası peygamberimizin öğütlerine, sözcüğü sözcüğüne uyan kişiler varsa kalkıp bu imansızların ülkesinden çıksın ve bahtı bir gün Konstantiniye'yi Rumların elinden almak üzere çizilmiş olan Emir Şarkan'ın ordugahına doğru gitsin. Ve yolunuz üzerinde üç günlük bir yürüyüşten sonra bir manastıra rastlayacaksınız. Bu manastırda on beş yıldan beri erdemleri Yüce Tanrı yanında hoş karşılanan Abdullah adında Mekkeli bir çilekeş Aziz'in kapalı olduğu bir mahzen bulacaksınız. Hristiyan keşişlerin eline düşmüş bulunmakta ve bu mahzene kapatılıp dinine duyulan nefretten dolayı işkence görmektedir. Bu aziz. Bu azizin kurtarılması Yüce Tanrı'nın katında makbul davranış olacaktır. Ayrıca kendiliğinden de çok güzel bir harekettir. Bu konuda size daha fazla bir şey söylemeyeceğim. Barış üzerine olsun. Bunu söyledikten sonra da kederli ihtiyarın görüntüsü gözlerimizden kayboldu. Anlatısının burasında Şehrazat sabahın yaklaştığını görerek yavaşça susmuş. Şah Ömerü'n Neman ve Şaşırtıcı Güzellikteki İki Oğlunun Öyküsü'nün elli birinci bölümünde buluşmak üzere. Hoşça kalın.